Yeter lan. Abi hiç bilmiyorum ya. Odaların isimlerini bile bilmiyorum ha. Gerçekten. Yanımda kim var şu anda? Üye koydu değil mi o? Ha, kamerayı açıyorum. Okey, kamerayı açıyorum şu anda. Ha, kırk sekiz saniye sonra kameralar açılacak. Okey, tamam. Ay yanımda kim var? Katil de... O kim lan? O kim? Ah, öleceğim sandım. Öleceğim sandım. Ah, ah, öleceğim sandım. Ben kamera odasına gideyim. Akın Güngör. Oha, oha. Abi ben kamera odasına gidiyorum, dur. Niye kamera çalışmadı? Kim öldü lan?
Selamünaleyküm.
Gelen giden Melik'i öldürüyor.
Aleykümselam.
Ya Melik yeter ya. Her oyunda ölüyorsun kardeşim. <laughs> Oyuna ölü başlıyorsun ya.
Melike Biberon.
Ne?
Skip atıyoruz o zaman.
Skip attım ben.
Ben bu elden hiçbir şey anlamadım. Abi Eymen benim peşime geliyor. Ben bunu yapamıyorum bu arada. Çıktım. Aa, Eymen benden şüphelenecek şu anda. Bittim ben. Lan bu ne? Abi o neydi ya? Oğlum böyle görev mi olur? Mal gibiyim resmen şu anda. Eymen niye benim peşime geliyorsun sürekli? Onu anlayamadım ki. Korkuyorum Eymen'den. Aa, Aa, admin odası burası. Akın Güngör. Hayır, çık şuradan. Abi çık. Akın Güngör çekil. Oo, öldürmedi dur. Akın niye beni öldürmedi orada? Akın niye beni orada öldürmedi? Ben bunu yapamıyorum. İki görevin kaldı. Oha. Oha. Bir tek benim mi görevlerim kaldı? O onları yapmam lazım abi. Ne olursa olsun. Takımım için. Oha. Helal olsun bana. Ya anan. Katil Berat sanırım ya. Ha ben ben hayaletken görev yapabiliyordum.
Ali abi en son kimle gördünüz onu söylerseniz katili buluruz bence. Ben bu arada e, ölünün yerini bilmiyorum. Sadece ortadaki tuştan bastım.
Bir şey diyebilir miyim? Şu anda bence hiç katili arayıp birisini eleyip de e, katilin işini rahatlat bitmek üzere.
Görev tamamlayamayacak.
Son görevinizi yapın, oyun bitsin.
Abi Berat'tan hiç şüphelenmiyor kimse ya. Ulan Berat, ulan Berat az değilsin ha. Ben gidip şu görevimi yapayım. Nerede? Ah! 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 Ah!
Mal.
İşte bu!
Berat.
İşte bu, görevimi yaptım. Son görev benimdi lan. Hayaletken yaptım.
<laughs> Niye bu kadar sevindin?
Berat.
O görevi hiç yapamıyordum ben ya.
Berat niye bu kadar başarısız?
O şey tık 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 tık.
Kaç, kaç, kaç.
Berat katil sen miydin?
Berat'tı, Berat.
Bendim.